Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bir önceki bölümde kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Üzerimizde aktif görev antik teknoloji var. Ama bir önceki bölümde okçuluğu açmıştık. Arbelet kullanıyoruz artık. En iyi arbelet de daha önce temizlediğimiz bir ters demir harabesi var. Burada bir mektup var aslında. O mektubu okumamışız. O mektubu okuduktan sonra bir Creation Club görevi açılacak. Anniversary Edition'la beraber gelen. Önümüzdeki yükü bırakmamışız. Bunu da bırakabiliriz.
Tell you what, you so I can stab you in the back. You win. I
Videoya başlamadan önce gelip bir kontrol edeyim dedim mektubu gerçekten okumamış mıyım diye. Geldiğimde şu haydut lideri daha yüksek seviye çıkmıştı karşıma. Elinde de daha güzel bir silah vardı. Bu sefer daha güçsüz bir şey çıktı. Üstündeki silah da daha kötüydü. Elinde uzun yay var. Bize Daedra oku atıyor.
Burada Pickpocket, yan kesicilik, Beggar kitabı var arkadaşlar. Eğitim kitabı bu da. Dragrash'ın mektubu. Bunu direkt okuyarak alalım. Bu mektubu kim bulduysa hikayemi okusun. Benim adım Dragrash. Son 6 yıldır bu civarlarda avcıyım. Haftada bir et ve deri satmak için ıssız kente uğrarım. Merak ediyorsanız devamını okuyabilirsiniz durdurup arkadaşlar. 4 sayfalık uzun bir mektupmuş. Şimdi gecelerin yargıcı. Nereye gidiyoruz? Yakınmış. Tek atımıza atlayıp gidebiliriz oraya. Thalmor Büyükelçiliği'nin oralarda bir yerde herhalde. Direkt bir düşman bizi gördü. Yani bulaşmadan görevde devam edebilir miyiz acaba? Yanmış ceset. Demir sırt sığınağı mahzen anahtarı. İhtiyacımız olan anahtar buydu herhalde. Arbelet lazım değil. Nereye gidiyoruz? Ters demire geri mi dönüyoruz? Ters demir diye çevirmişler ama asıl adı Ironback. Demir sırt. Ne oluyor? Böyle garip garip sesler çıkartmayın ama ya.
Uyku tulumunun altında mıymış giriş? Farları yakamadık mı? Peki. Ebony Crossbow, Abanoz Arbelet ve Elf Arbeleti. Kısa oklara bir şey eklenmemiş herhalde. Patlayan şok cüce kısa oku. Bunları üretmeyi de öğreneceğiz. Sen nesin? Yeis Ork Cenk Baltası. Altın ağırlık 23, taşımaya değmez bunu. Böyle bir okçuluk gördüm. Kara ok. Volüm 2. Bu kadar mıydı görev? Herhalde bu kadardı. O zaman buradan bir Mirkule'ye gidelim. Arbeletleri kasabileceğimiz en yüksek iyileştirmeyi yapalım.
Aslında atımızdaki eşyaları buraya taşısak iyi olur. Ethereal kalkan. Ethereal kalkanı almadık tabii ki. Ama sırf buraları doldurmak için kodla alabilirim. Arkon'un kılıcı şu anda elimizde değil, ata bıraktık herhalde. Runic Şafak muhafızı kalkanı, baltası ve çekici. Bunları da yapmak lazım. Elimizde demircilik iksiri var mı? Yok. O zaman yapalım. Bize parlayan mantar ile bir mantar daha lazım. Hangisiydi o? Amira değildi. Parlak mantarı bir alalım. Yapmışken bir 10 tane koyalım kenara. Pullu mantar değil, sinek değil. Ak şapkalı değil. Hepsini kullanmamışızdır ya. Kanayan taş da değil. Onun yerine başka ne kullanabiliyorduk? Keskin diş. Keskin diş dişi kullanabiliyorduk. Daha önce de bununla yapmışız herhalde. Demirciliği güçlendirme gözüküyor bunda. Başka sinek mantarı, çift-el saldırıyı güçlendirme. Ejder dili. Evet. Ejder dili, sinek mantarı. Parlak mantar, keskin diş. Keskin dişin yanı sıra Blisterwort diye geçiyor İngilizcesi ama Türkçe'ye nasıl çevirmişlerdi? Buralarda var mı? Buradaki her şeyi de toplamıştık daha önce. Neyse. 2'de miydi? 4'te herhalde. Simyayı güçlendirme. 4'ü de aktif. %154. Güzel. Hazır buradayken şunları da yapalım. Çift el saldırılar. 60 saniyeliğine ateş hasarına karşı da direnç ekliyormuş. Ateş ejderhalarına karşı ayrıca bir ateş iksirine de ihtiyacımız olmayacak. Şimdi bir abanoz külçesine ihtiyacımız olacak herhalde bunun için. İksiri kullanmadan ikiye katlıyor hasarı. Peki kısa ok yapabiliyor muyuz şu anda? Demir kısa oku yapabiliyoruz. Odun lazım. Ork kısa oku var. 12 abanoz. Tıkaç soğan kökü mü? Gümüş 10, demir 8, ork 12, çelik 10. En iyisi ork mu? Kemik kalp, 10 kemik tozu ve odun. Bundan da yapabiliriz. Ama odunumuz yok. Şimdilik sadece abanoza bakalım.
Abanoz bir tane yetiyordu. Değil mi? Evet. Sadece bunu iyileştirsek yeter. Elfe gerek yok. F5 yapalım. Başka iyileştirmek isteyeceğimiz bir şey var mıydı? Evet. Şu kristal manda çizmesi yerine pullu çizme yapmak istiyorum ama şu anda demircilikte elf gelişmiş. İki tane daha kazanıma ihtiyacımız var onun için. Tılsımlamayı da henüz sıfırlamak istemiyorum. 109'a çıktı. Güzel. Bu sayede okçuluğu da çok hızlı kasmış olacağız arkadaşlar. Hasarımız ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı kasıyoruz. Eski eşyalarımızı da buraya bırakmıştım. Şunu da bırakalım. Bunun dışında bırakmamız gereken bir şey yok herhalde. 339. Üstümüzde kemik yok. 23 bu. Başka ne ağırlık yapıyor ki bize? Şunları bırakabiliriz. Evet. Şunları yaptık. 31 taneye gerek yok ama atımıza bıraksak daha iyi olur.
Üstümüzde 10 tane kalsa yeter. Peki başka ne var fazlalık? Demirciliği güçlendirme. Bunları da bırakalım. Yukarıda bıraksak daha iyi olurdu ama neyse. Gözümden kaçan ne var ya? 310. Normal ağırlığımız bu mu? Bu kadar fazla olmamalı. Bu iksirleri de bir ara elden geçiririz tekrar. Şimdi görevlere tekrar bakalım. Antik teknoloji nerededir? Dremora sesi duydum sanki. Seviye 19 güzel. Arbelet kullanılır sende. Dur, fena vuruyorsun ama sen. Dur. <laughs> Dur 2 dakika. Ateş attığında seni de göremiyorum ama. Dur, düşme.
Başka kim var yukarıda?
Tell you what, you start running so I can stab you in the back.
Gayet güzel vuruyor. Kaçıyor musun ya? Sen nereden çıktın? Dur.
We are routed! Fall back! Not like this!
Sizi buradan vurabiliyor muyum? Atımız nerede? Bu arada şu arvağı çıkartalım. Favorilerden çıkartalım ki yanlışlıkla ona tıklayıp çağırmayalım. Bir daha çiftliğe dönüp bu atı almamız gerekir. Suyun içinden mi giriyoruz? Öyle herhalde. Kaya midyelerini gördüğünüz yerde toplayın arkadaşlar. En pahalı iksiri yapmak için kullanılıyor.
Burası ne kadar büyüktür? Bayağı mesafe var gibi gözüküyor. Süreye bakıyorum da fazla süremiz kalmamış arkadaşlar. O yüzden bugünlük burada bitirelim. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Buraya kadar takip ettiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zile tıklamayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.